Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi telefonlarda arka bölgeye, yani telefonun arkasına çiftli tıklayarak veya üçlü tıklayarak herhangi bir menüyü otomatik olarak nasıl açabilirsiniz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar detaylı bir şekilde izlediğinizde siz de Xiaomi telefonların birçok şahane özelliğinden birisi olan çift tıklama veya üçlü tıklamayla menü açma, atadığınız bir uygulamayı nasıl açabilirsiniz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Bunun için ayarlara giriyoruz. Ayarlarda şöyle ek ayarlara giriyoruz. Ek ayarlardan şöyle en üste çekiyorum arkadaşlar, anlaşılır olsun diye. Hareket kısa yolları yazan yere tıklıyorum. Ve en altta geri dokunma yazıyor. Geri dokunmaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonda da anlatıyor. Telefonun arka kısmındaki herhangi bir boşluğa çift tıklama veya üç tıklamayla bir özellik veya bir uygulama atayabiliyorsunuz. Örnek olması açısından hemen şurada gördüğünüz gibi altta iki tane başlık var. Çift geri dokunma, üçlü geri dokunma. Biz şimdi çift geri dokunmayı göreceğiz. Mesela çift geri dokunmaya hesap makinesini, yani hesaplayıcıyı atadım. Bunu böyle alta atıyorum. Arkaya telefonun herhangi bir bölgesine arkada çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hesaplayıcı açıldı arkadaşlar. Şimdi bir de üçlü geri dokunma. Burayı şimdi iptal edeyim ki karışıklık olmasın. Şimdi de üçlü geri dokunmayla ne yapalım? Hemen size örnek olması açısından ne olsun? Kontrol merkezi olsun. Evet. Kontrol merkezine atadım. Üçlü geri dokunmaya ve 3 kez telefon arkasına dokundum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şöyle bildirim çubuğu, pardon ben orada yanlış yapmışım arkadaşlar. Şurada üçlü dokunmayla gördüğünüz gibi bildirim çubuğunu ekrana getirdik. Bu ne gibi avantaj sağlar arkadaşlar bizlere? Örneğin eliniz işte yaptığınız işe bağlı olarak eliniz kirli olabilir veya o an anlık gerekiyordur. Anlık bir dönüş gerekiyordur veya telefonda konuşuyorsunuzdur. Diyafonu almıştırsınız. Anında bir hesaplama yapmanız gerekiyordur. Sadece iki kez dokunma ve üç kez dokunmayla atadığınız bir menüyü veya bir uygulamayı anında ekranda belirmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Çünkü Xiaomi gerçekten MIUI 14 sürümüyle çok üstün özellikler ve çoğu kimsenin bilmediği ekstra güzel özelliklerle geldi. Ben de elimde geldiğince, dilim döndüğünce size bu özellikleri aktarmaya çalışacağım. Lütfen kanalıma abone olarak takipte kalın. Videolarımı likelayarak, beğenerek, paylaşarak, o güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olun arkadaşlar. Başka bunun gibi yararlı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.